Uzun aradan sonra ilk defa Brawl Stars videosu geldi. <clears throat> Videoda Fang kasacağım. Yani bayağı bir kasacağım. Bir bin yüz elliye bir kasalım ilk önce. Ya da kupa kasalım, kupa en azından. Yani gerek yok şu anlık Fang. Fang'in şey var zaten kupası. Ne alayım? Ne alayım? Bir beş yüz kupa yapayım. Belki yedi yüze kasarım Ali'yi. Çok toksik olmayın. Çok toksiklik iyi değil. Bende var toksik şeyler de. O kadar fazla yok. O bana attı, ben de ona atıyorum. otuz beş K olacağım. Kim o? Lan bunu bana niye veriyorsun ya? Hesap. Dur hesapla. Bu harita kötü de. Haritalar çok kötü. Tamam, bu iyi.
Ben bu sezon Fang'le dünya sıralamasına girerim. üç yüz bin üç yüz kupa çok aşırı fazla değil. Ya burada öyle seçilmezdi ya. Ya. Ben videoda neden bu kadar kötü oynuyorum? Edgar mı kassam? Edgar da çok kötü karakter ama olsun. Full auto basıyorsun ya. Bunda şunları sürmek çok eğlenceli. Ortada <clears throat> bul var. Neyse. Tamam. Full tekrar oyna, bir sekiz yüz yapacağım. O ne lan, köpek var orada dışarıda. İki tane hem de.
Edgar'ın
Ew!
ya
Don't touch the scarf! So awesome.
ultini neden boş harcadın? Seni beta. Orada mı? Tamam, orada olduğunu.
I'm lagging.
Uf, nasıl kaçırdın? Durun, hiper şarjla şöyle atlayacağım. <clears throat> Tamam lan. Ben de kasıyorum Colt. Aklıma niye gelmedi Colt? Yardım isteyeyim mi kulüpten? Ya da boşver, ben tek kasarım. Ben Colt oynayınca niye Edgar geliyor, Lily geliyor, Stu geliyor? Full suikastçı gelmiş. En son Brawl Stars videosu çektiğimde sanırım dokuz K kupaydım. Az önce videolarımı izliyordum. Bayağıdır çekmiyormuşum işte, ben de çekeyim dedim.
No way!
Burada pusarak oynayacağım ama. Öyle oynayamam. Ya en sıkıntılı yerde doğdum ya.
Neyse bana saldı yükü. Benim oynadığım bütün karakterlerde şey var şu işte şu şey var ya şu. Yüzüne eliyle vuruyor ya şu. O şu ana kadar oynadığım bütün karakterlerde vardı herhalde bu. Çok uzun tutmuyorum. Tutmayacağım çünkü izlenmiyor uzun tutunca. Şeriler çok bastı etrafı. Şunu aldınız mı siz? Bunu Q R koddan veriyorlardı. Ortaya da giremem ki, bir yüküm var. Hem de ortada şeriler bastı. Bu niye ortada değil? Giremiyor mu ortaya? Onda da aynısı varmış. Lan ölüyor ha? Ölüyor mu? Ölmüyor mu? Lan. Neyse tamam. İyi, ikinci. Bir şeye bakacağım ben şimdi. Bir de bana diyordu ki yüz on bilmem ne, o çok az kupa diyordu. bin yetmiş yediden bin sekize düşmüş adam. En çok şeyini, kupasını. Bu ne?
En azından Edgar kasmıyorum. Kırayım şunları. Rahatlayayım. Burada pusacağım ya. Çok şey var. Sıkıntı karakter. Full suikastçı. Ben de suikastçıyım da. Lili'den aşırı korkuyorum. Bir de şu Shelly'lerden. Bunlar net vuracak ki. Daldı. Ama bunu birbirine geçirdiler. Ben de şu benim attığım şu kalbi diğer melekle geçirmiştim. Lan. Eksi beş yedim. Neyse bu kadar yeter. Ben kapatıyorum yani. Çok bir şey kasamadım da. Olsun. Görüşürüz.